Arkadaşlar hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Clash Royale'in ikinci bölümüyle karşınızdayım. Sol tarafa oynadığım desteği yazdım gençler. Gerçi şu an olan kartlar, mecbur kartlar bunlar. Ama bundan sonra ilerleyen bölümlerdeki Clash Royale çekmeyi düşünüyorum. Söyledim sizlere, devam edeceğim yani. Sürekli orasını güncelleyeceğim. Oynadığım desteği değiştireceğim arkadaşlar. Ki hep bu desteğiyle oynamayacağız. Şu an elimizde olan kartlar bunlar olduğu için. Bu arada bunun iksir seviyesi bayağı yüksekmiş lan. Hiç bakmadım. 3.5 yüksek, yüksek aslında benim için. Fazla. Orada ne fazla acaba? O ne lan öyle? Okey, koyun oraya da o sıkıntı bize ya. Ne yapıyorsun abi? Vurmasın ya dev oraya. Vuracak. Güzel, döndürdük onları oraya. Sen de buraya çalış. Çalış slasher, çalış. Güzel. Sen de çalış. Devam abi. Bundan sonra rush anası satayım. Güzel. Slasher vur oğlum. Oklarını kullandı. Ben de oklar yok daha değil mi? Bayağı hasar verdik ama adama. Rusmuş bu arada gelen rakip. Okey. Bu arada ne tarz oyunlar istiyorsanız söyleyin. Bu kanalda her türlü oyunu paylaşıyorum arkadaşlar. Sıkıntı yok. Aklınıza ne geliyorsa, esiyorsa söyleyin gençler. Devi alacağım. Gönder bakayım. Ama devi alacağım da arkadan tanklayacak birisi yok ki onları ya. Bu ne yapıyor lan? Bu ne yapıyor kral? Bak şimdi bak, oyuna bak. Şu PK nen nen deyip indiriyor ya gençler böyle kafasına kafasına. Öyle bir hoşuma gidiyor ki. İçimin yağları eriyor yani. Oraya aldık bu arada. PK aradan yürüdü gitti bak. PK'dan haberi yok anasını satayım. PK vuruyor ama. Slasher sal abi. 3'e gidelim, 3'e. Gittik galiba. Gittik abi, orası gitti ya. Seni kimse kurtaramaz bu saatten sonra kral. <laughs> Temiz oyun kardeşim. GG. 3 yıldız. Güzel oldu başlangıç. Okay, let's go. Bana yeni adam altın sandık. Bana yeni kartlar lazım gençler. Bana yeni yeni kartlar lazım. Devi yükseltelim. Devi kullanacağız. Tipe geldi evin amına. Atırsız gibi. Oklar gelmiş. Ama okları kullanmayacağım. Şu yaban domuzunu kullanabilirim. Onu kullanabiliriz. Ödüllü al mı? Anam! Mızraklı goblinler. Goblin. Mızraklı goblinler. Konuşamadım ama. Mızraklar daha iyi benim için. Mızraklar olma. Ama bunlar da hasar daha fazla. Ha. Zank zank diye sokuyorlar ya bıçağı. Bak. Sık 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 sık. On bu mu ya?
Tamam, bunlar havaya da çalışıyor ya. Bunlar hem havaya çalışıyor hem yere çalışıyor değil mi? Bunlar yere de çalışıyordu. Tamam, mızrakları alalım ya şuraya. 3 nokta kaç? İksirimiz 3.5. Hala çok yüksek ya. Benim için yüksek. Bilmiyorum. Bilmiyorum. Sizler ne düşünüyorsunuz? Benim için yüksek bir iksir. Artık desteği değiştirmem lazım. O gitti. Andrew gel. Dev 5 seviye. Ağır ağır git oğlum. Hiç acelen yok. Deve çalış önce. Güzel. Okçular çalışın abicim. Ay Pekka vur bir kere kuleye. Kuleye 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 bir tane geçir. Çok güzel oğlum be. Bir tane daha. Bir tane daha. Oy, Pekka çalıştı orada be. Hatalı oyun sonrası. Gerek var mı buna? Var. 3 seviye vuracak o. Neyse bir kere vurdum. Yine de olsun. Sıkıntı yok. 3'e taşa mı gitsem yoksa ne atacağına bağlı. Yanlış oynadık ya. Acele ettim işte. Gerek yoktu ya. Bu oyun yanlış oyun arkadaşlar. Şimdi ona avantaj sağladık. Anladınız mı? Gereksiz bir hamle oldu bu Andrew. Şimdi sen arkadan ona çalış, biz de ona çalışalım kral. Güzel. Slasher alamadı. Aferin Pekka. Güzel oyun oynadık. Pekka gidiyor. Oy, hasara bakar mısınız ya? Vuramayacak. Aga be. Yetmedi gücü. Buradan gidelim. Sıkıntı yok. Burada klan kuracağım. Hem var Alliance'da hem de burada arkadaşlar. Bilginiz olsun. Adam şu an sağda oynayacağımı düşünebilir herhalde. Ona bu kuleyi salmamamız lazım. Slasher nereye? Tamam sen bilirsin.
Okçuları çıkartacağım. Güzel savunduk. Güzel. Bitmedi mi daha? Bitmedi. 6, 5, 4, 3, 2, 1. GG. 2'de 2. Dev hala yürüyor amına. Oyun bug'a girdi. Dev hala gidiyor da nereye gitti belli değil. Tamam. Nerede ödül? Yok, okey. Bir maç daha yapayım. Keyifli ya. Keyif alıyorum oynarken, sıkıntı yok. Destem değişti bu arada. O ne? Şu. Haberler gelmiş. Tamam, haberler işimiz yok. Son maç atayım arkadaşlar ya, son maç. Kimlerin oynadığını da biliyor olmam lazım Clash Royale. Bedavaya klan kurmayalım arkadaşlar. At şunları hemen. Kafası karışsın. Kafası karışsın. Dev mi atacaksın? Kötü oldu bu oyun. Daha silahşör hasar yemedi anasını satayım. Hayır! Helal! Pekka vurdu. İşte bu. Helal be kral. Pekka oynar ya. Silahşör'e vurdurmamam. Hayır be. Önünde kaldı silahşör. Aga be, bu kötü oldu. Neyse. Ama çok güzel oynadık orayı. Bombam var, alev topum var. Oraya oynamayacağım artık. O da oradan gelecek bu arada da. Ulan helal olsun, gitti. Bir tane koydu kafasına kulenin be. Helal lan silahşör. Ya. Bu direkt kuleye oynuyor değil mi? İyi, vurdurmadık. Güzel. Oyununu bozmam lazım. Bir deste deneyecek orada o. Net oyununu bozmam lazım yani. İdare, idare. Oyunu idare ettik burada. Hadi milyonlar. Vurdurmayın o devi oraya ya. Güzel. Yine güzel oynadık. Temiz oynadık bence. Güzel. Yok, erir orada. Erir orada. Gerek yok. Bak bak şimdi bak. Silahşörü nasıl dolandıracağım bak. Gel. <laughs> Yavrum biz eski Clash Royale'cilerim. Hayırdır ya sen?
Vurdurmasın oraya. Çok güzel. Vurmadı. Güzel oyun be. Güzel oyun. Silahşör çalışıyor be. Aferin oğlum. Aferin. Harikasınız. Uğraş dur şimdi onunla. Devam. Devam. 3 taç. 3. Helal be. Vermek istemedi ana kulesini ama zorla alırız. Temiz alırız. Verdi bir gümüş ödül daha. Kaç kupa olduk ya? Ne oldu lan? Değerlendirmeyeceğiz. Yani idare eder. Hatta klan işimden açsam mı ki lan? Klan şu an açabiliyor muyum? Benim gerçi 150'ye açılabiliyor muydu ya klan? Klanlar. Göster. Yeni klan oluştur. Ne kadar oluşturuluyor? Klan adı. Grumpy. Tam. Rozet. Nerede benim rozetim? 1000 altına bir dakika. Daha oluşturamıyor olabilirim. Param yok o kadar ya. 330. Okey, buraya para basıp klan oluşturacağız. Bilginiz olsun arkadaşlar. Oynamaya devam. Clash Royale. Sizleri seviyorum. Valkyrie de gelseydi iyi olurdu ya şuradaki. Valkyrie'yi çok severim ya şunu. İkinci arenada mı geliyor bu? Aynen, ikinci arenada geliyor kral. Daha var. Seviye atladık bu arada. Güzel. Bir şey verdi mi bize ekstradan? Vermedin. Okey. Arkadaşlar sizleri seviyorum. Bir sonraki Clash Royale videosunda görüşmek ümit ediyorum. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Bay bay.